Arkadaşlar bugün Minecraft'ta kurbağa modunu inceleyeceğim. Beta'dayım arkadaşlar. Yani onu sildim, beta'yı yükledim. Çünkü bir tane yürüyüş şekli varmış. Ona bayıldım arkadaşlar. Çok sevdim onu, o yüzden. Yani bugün Minecraft beta'dayız arkadaşlar. Sadece bu versiyonunda oluyor. O yüzden Minecraft beta da olacağız. Bak, Minecraft beta yazıyor zaten. Ana planı da değişik ama nedir güncellemesi var arkadaşlar yani. O kadar da yeni bir şey değil arkadaşlar. Bakın şurada beta olmasa şurada Minecraft yazısını görüyoruz. Değil mi? Ekran kaydediciyle gösteriyor. Yani normal Minecraft olsaydı şurada sarıyla beta yazmıyor arkadaşlar. Bunu herkes bilir zaten benim. Yani benim bildiğim bunu bilmeyen yoktur. Yani var mıdır acaba? Bilen varsa yorumlara yazsın. Bekliyorum. Dünyaya gelince görüşürüz. Bir dakika, niye durmadı? Evet arkadaşlar. Şimdi bakın yürümesindeki farkı görüyorsunuz. Eli oynamıyor. Görmüş oldum. Yani elde böyle yürüme şeyi oluyordu normalde. Yani şöyle dokunmadan ne artı değildi ya, değil mi? Artı değildi arkadaşlar. Biraz da kasıyor. Garip bir mod. Eğer yoksa survival. Düşünüyorum, bir dakika. Aha. Ana. Ne? Ha, kurbağa tavşan kurbağa gibi gözüküyor. Çok iyi. O zaman havuç da altın havuç mu? Falan. Abi niye bu kadar yalancısınız?
Resimlerinde sit yapma vardı mesela diye. Şimdi bunda yok. Normal avuçla deneyelim. Beyaz olan çok hızlı yalnız ha. Modlu Survival gelirse bu modu aktifleştiririm be. Baya güzelmiş. Yemiyor musun? Sinek yiyoruz ne? Ay. Ay kıyamam bebek. Yani. Güzel. Ben sevdim. Yani. Böyle biraz etrafı dolaşalım. Aslında var ya, şöyle göl möl var mı göl? Göller oluyor ya. Yok. Ya dere var mı? Dere. Bu kurbağalar en güzel derede gider. Derede, dere falan yok mu be? İyi tamam, şurayı dere gibi düşünelim. Tamam. Mesela şöyle yapsak olur mu? Minüfer şöyle birkaç tane koysak. Yani diyelim şu an bir tahmin yapalım. Şuraya da koysak. Mesela. Bunu koysak. Beyaz falan çıkıyor bazen. Ay, yavru çıktı, kıyamam. Kurbağaları severim. Tatlı hayvanlar. Takıldın küçük. Küçük şey takıldın. Takıldın. Biraz yanlış yaptım öldürerek ama yerin çıkmadığı için arkadaşlar. Suçlamayın hayvan katil diye. Şimdi Yani göl, şuraya yeşil, beyaz koyalım. Bir tane şuraya beyaz. Hiç yeşil çıkmıyor. Beyaz çıkacak. Beyaz kurbağa modunda değil ki. Abi sen niye çıkmıyorsun? Aa, sineği çekiyorum. Anında bakın. Bir dakika sesi kısayım ben. Biraz açalım ama. Oğlum bekliyoruz niye? Bir büyüteyim ben. Ha, doydu bu. Beslem. Sinek de yemem artık. Ben o kadar da değilim ben ya. Oğlum bebekler hele bak şimdi sineği atacağım, hele bir yemeğin var ya canınızı okurum sizin ha. Dakika. Mesela diyelim bir şey koysam yaratık falan saldırır mı? Kabuk zombi kurusu koysam. Yok. Yok muydu öyle? Tamam, yoksa ben nerede? Çek. Abi manyak mısın ya? Kaç yaşındasın sen? Baya güzel modmuş yalnız ha. Burada bu mod çalışıyor arkadaşlar. Bu kurbağa modu. Yani Minecraft'ın bu versiyonunuz varsa bu kurbağa modunu kurabilirsiniz. Beta'da var bu. Hadi şuraya koy. Beta'da var diye indirdim ben zaten Minecraft'ın beta versiyonu. Bak diğerleri çok.
Ne? Tamam arkadaşlar. Dosya yöneticisi. Yani videoyu. Evet arkadaşlar, dosyayı boşaltmam gerekti. Çok yer kaplıyor çünkü oyunlarım, dosyalarım arkadaşlar. O yüzden dosya yöneticisi diye bir yer var. Oradan sildim birkaç şey arkadaşlar. Video sildim. Yararlı oluyor <laughs> video silmek. Şu an kaç olmuş? Biraz daha video bitecek arkadaşlar. Bundan sonraki bölümde bir şeyler yaparız belki. Koş lan. Lan kasıyor mu? Bir şey oluyor. Sandık. Gördüm. Gözümden kaçmadı. Creeper örümcekti. Örümcekli bir sandık gördüm ben orada. Siz de gördünüz mü? Aa. Ha, spawner mı? Bunların hepsini bir atalım arkadaşlar. Jump'lı golden apple alıp ağzına bir tane vuracağım bunların. Şöyle elmas set alalım. Zombi olsun yalnız, creeper olmasın. Creeper böyle sıkıntılı bir şey arkadaşlar. İşte patlatıyor etrafı. Creeper'ı öldüreceğim. Burada böyle savaş yapalım. Barut. Yok, gerekmez. Bir şuraya ölüm zombi spawnları koydum. Çağır zombi. Hatta zombi kurusu olsun. Tamam. Bu şimdi spawn olacak. Olmuş. Şurada game mode 0 yapacağım.
Evet, klavyem açılacak. Birden koyalım. Game mode game mode 0. Game mode 0. Allah. Lan lan. Böyle time set değil bu. Abi ben kazma almayı unuttum. Yürü yaratıcı yaratıcı. Sen bir öl. İnsanla uğraşamam ben. Ne? Şöyle. Şunu da yenile. Ben şuradan game mode 0. Game mode 0 0. Bunlar çok bebek olanlar çok sıkıntı. Tamam. Abi içeri sokmuyorlar beni. Hı. Kırdım artık örümcek doğmayacak. Dur.
İki tane sandık varmış bir de. Açalım bir bakalım. Bunlar hep çok şansa çıkıyor. Gerekmiyor. Şu çürük et. Siz mesela gerekli şeyleri ben size göstereyim. Eğer modlu survival veya survival oynuyorsanız işinize yarar. Barutçu yarar mı bilmiyorum. Kemik eğer kötü şey varsa yarar. Barut hiç balta yaramaz. Kömür yarar. De kova yarar. Ekmek yarar. Bu ne? Deniz çimesi. Okunmuyor da. Baya değişikti. Kurbağalarımız ne yapıyor? Baya güzel şeyler yapıyor. Yani mesela survival oynuyor mu? Bakalım şundan. Bir atalım. Dedik. Bunu bir yiyeyim ben. Bak. Golden Apple lazım. Golden Apple attım. Ama Golden Apple dandik biraz. Ne bileyim. Şu Diamond set de atayım arkadaş. Videoyu güzel bitirmek istiyorum. Bir dakika. Şöyle atacağız. Atarsak şöyle şunları. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar. Bayağı değişik bir versiyon abi. Yani bugün Minecraft beta'daydık arkadaşlar. Beta'da bayağı eğlenceli. Yakında da Minecraft'ta Five Nights at Freddy's gelecek arkadaşlar. Yani FNAF. FNAF. Onda Yasin'le oynayacağım. İndirteceğim Minecraft'ın bu versiyonu. Hatta zengin fakir gelecek arkadaşlar. Onda ben zengin olacağım arkadaşlar. Zengin fakir 2'de de fakir ben olacağım. Yasin zengin olacak. Arkadaşlar ama aynı dünyada olmaz. Ben nereden bileyim? Hep bir şey şansla gelir arkadaşlar.
Bizde hep bir şey zaten şansa gelir arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Arkadaşlar, görüşürüz artık. Sonraki videolarımızda belki görüşürüz. Şuradan şöyle kablosuzu açalım bir. Bizim internet Netmaster. Uydu nete. Bir dakika, hareketler olsun. Hadi bir. İnternete şöyle yaklaşacağım şöyle. Ha, yaklaştım. İyi olmuyor. Mesela niye <laughs> olmuyor? İfade 2. İfade 1. Yok, olmuyor. Evet arkadaşlar. Sonra videoya görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.